Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ikinci videomuz PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Sen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya tam 10 like gelince çok güzel olur arkadaşlar. Bir haftadır video çekmiyorum arkadaşlar. Tam 5 videomuz var. Depolama, YouTube depolama alanı yüzünden videolarımı silmiş arkadaşlar. 170 tane videom vardı arkadaşlar ama sıfırlandığı için göstereyim. Arkadaşlar oyunda bir 33 seviye falan oldum. Bir hafta falan şey yaptım. 30 seviyedim arkadaşlar. 30 seviyedim şey PUBG'de 2 hafta önce. 30 seviyem şu an 3 seviye altın çok güzel oldu arkadaşlar. 60 kişi arkadaşlar, 60 kişi atlasın. Yani bu 30 kişi atlasın, ben atlayacağım. 60 kişi önce atlayacağım arkadaşlar. Tamam. Yani 56 kişi oldu. Uluk Tepe mi? Lan ben Uluk Tepe'den kaçayım arkadaşlar. Burası Uluk Tepe. Yani Yasiyana Polonya'da çok iyi loot çıkıyor. Vallahi oğlum M249'da AMR AWP buldum. Arkadaşlar. 35 farklı buldum orada arkadaşlar. Yani ama video çekmemiştim arkadaşlar. O yüzden bir haftada video çekemiyorum. Şimdi oyun ilgisi arkadaşlar Yasiyana Polonya'ya çıkar ben bilirim. Şu kötü yere atladık ya valla. Nasıl Yasiyana Polonya atlayacağımıza neye atladık ona bakın arkadaşlar. Oo yakışıyor arkadaşlar, iki tane araba var. Ben şuna bir bineyim. Şu evle zaten lootlayacağım arkadaşlar. Şu anda silah bile yok. Vallahi arkadaşlar biz iki tane araba çekiyoruz. Şimdi onlar bize tam geldiler ya. Tam üstümüze doğru geldi. Arabayla geldi. Ezebiliyle de arkadaşlar. Ama kafaları yok olduğu için geldiler bize. Gitti. Ben hadi kaçıyorum hadi. Görüşürüz. Abi ya gerçek oyuncu değil o zaman. Ben bir tane silah bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bir silah bulmam gerekiyor arkadaşlar. Adam ateş ediyor. Gerçek oyuncu mu? Ya da yavaş sıkıyor ya. Gerçek oyuncu da olamaz. Arkadaşlar şimdi pompalı şey. Bir dakika ya. Arkadaşlar pompalının şeyi vardı. Anasını satayım.
Anasını satayım, adam öldürdü adamı. Bana sıkan adam öldürdü. Abi ben bittim. Yani arkadaşlar ben zırh bile bulamadım ya. Kafalık bile bulamadım ama silah durumumuz da kötü arkadaşlar. Şunu ananı satayım ya. Abi adamla çatışarken ben de lootları toplayayım hemen. Bazıları bana sıkıyor arkadaşlar. Çok şeyim. Kızgınım. Ulan çantayı bile alamadım ya. Şu çantayı. Çanta o kadar zor. Abi sığmayın insanıza. Abi sıkmayın. Aha. Sıkma oğlum, sıkma. Ulan. Aha şimdi yapacağınıza koydum. Al bunu. Bunu al bunu. Şimdi yapacağınıza koydum oğlum. Arkadaşlar bak şimdi bunları ben öldürdüm. Yavaş yavaş öldürdüm. Bir dakika. Birisi neredeydi? Gel buraya, gel buraya bakalım. Yumurta gel gel. Baba adam o da öldürdü, nasıl öldürdü baba? Bak baba. Bir dakika. Çok dikkatli olmam arkadaşlar, çok dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü arkamdan falan gelebilir. Neydi o? Bir dakika. Şurada birisi var değil mi arkadaşlar? Öyle gördüm. Bir dakika, bir dakika. Şu an iyice kafam karıştı. Tamam, birleşimi aldım. Birisi sıkıyor arkadaşlar, bir dakika. Öteki arkadaşlar bir dakika, bir de birisi içeride. Bir dakika. Bir yerine dursa öldüreceğim de. Ölmüyor abi. Bir dakika, bir dakika. Mermim az şu anda. Bir dakika arkadaşlar. Mermim çok az. Uzi'yi almam gerekiyor. Uzi nerede? Uzi, Uzi. Bir dakika. Uzi alayım. Arkadaşlar Uzi, arkadaşlar Uzi çok lazım. Anasını satayım. Adam içeri bomba attı ama canım gitmedi. Hakikaten canım gitmedi lan, niye? <laughs> Arkadaşlar. Hocam bomba atmayın, çok korkuyorum ya.
Abu Cemitoğlu'na gelmeyin he. Abu Cemitoğlu'na gelirseniz ölürsünüz. Arkadaşlar gelen önce bu el gelen önce arkadaşlar. Size söyleyeyim. Ben iyi ki de görmüşler. Hazır mısınız arkadaşlar? Hocam bunlar gazıyor anasını satayım ben. Bana bakmıyorlar ki. <laughs> Arkadaşlar bunlar bana bakmıyor. Birbirlerini öldürecekler bunlar birazdan. Hocam çok korkuyorum. Hadi gidelim abi. Bu nasıl sıkıyorlar şerefsizler. <gasps> Abi nasıl sıkıyorlar lan bunlar? Ya bunlar benim sesimi duymuyor lan. Abi ben çok sinirlendim. Hadi gelin sen de. Hadi hadi hadi. Korkuyor musunuz oğlum? Hadi lan. Ya oğlum bunlar gelmeyecek ya. Bunlar bebele. Ya arkadaşlar yanıma gelin diye uğraşıyorum, gelmiyorlar. Arkadaşlar içerideler. Benim şu anda bir leşim var arkadaşlar. Ve hala mal bekliyorum. Bu kadar. Abi gelmesenize artık. Ama arkadaşlar çok sinirlendim ya. Ya bunlar 5 saat uğraşıyor. Ben burada beğenmiyorum. Arkadaşlar. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Vallahi sinirlendim arkadaşlar, bu ne ya? Anasını satayım. <laughs> Lan öldüm diye uğraşıyordum adamım. Adamı bok öldürdüm. He? Ne? Ya arkadaşlar gittim, adam gelsin diye uğraştım. Sonunda öldüm ama. Yapacak bir şey yok baba.
At birleşimizi aldık arkadaşlar. 0'da 6'mızı aldık. Hadi gelin bir tane daha oynayalım arkadaşlar, bir tane daha oynayalım. Arkadaşlar bir de Yasyana Polonya'ya bir kere daha atlayacağım. Belki de bu sefer güzel oynayalım Yasyana Polonya'da arkadaşlar. Ben adamın yanına gitseydim arkadaşlar belki de öldürebilirim. Orada mal mal oturdum. Bir dakika. Ben Yasyana Polonya'ya bir kere daha atlayacağım arkadaşlar. Şöyle bunu olan. Aa lan. Elmayı. Elmayı da uçtu uçtu. Bak ben güçlüyüm biliyor musun? Vallahi arkadaş bu arada emek vererek geldim 33 seviyeye kadar. Vallahi arkadaşlar 33 seviyeye var ya. Ne diyorsun? Atlayacağım arkadaşlar ben ya. 98 kaldı. Ben atladım. Yolumuz Yasyana Polonya. Yasyana Polonya. Hacı Yasyana Polonya'yı ilk önce ben atlayayım da. Hı? Aha bizimkiler arkadaşlar, bizimkileri takip ediyor. Üçüncü oyuncu, dördüncü oyuncu adam. Yasyana Polonya'yı temizlemeye gidiyoruz oğlum. Arkadaşlar Yasyana Polonya, Ponçiki, Rozhok, bunlar çok tehlikeli diyor. Niye arkadaşlar geçen gün tam ben oynamıştım. Rüzgarlı Yasyana Polonya atlamıştım abi, tamam mı? Bir tane bir gerçek oyuncu. Ben bir kafadan vurdum, adam tek yedi. Kafadan arkadaşlar, öyle zannetmeyin. Headshot attım. Ama o da çok güzel popüler oldu arkadaşlar. Bakın şu evin üstüne atlasam olacak. Bir dakika dakika. Hadi lan. Hocam hocam. Şimdi o güzel güzel arkadaşlar. İlk silah olarak güzel arkadaşlar silah bu böyle silahlar. 3x buldum. Güzel. 556 arkadaşlar. Vallahi 556 çekti ha. Allah sevdim. Adamlar kamera bulmuş. Ben 16 ile geziyorum hocam. Hocam güzel silah ver hocam hocam. Arkadaşlar bu oyun bana güzel silah vermiyor. Güzel veriyor da arkadaşlar. İlk başta güzel verse iyi olur. Bu ne? Ananı! Lan böyle yanıma gelin yanıma. Gerçek oyuncu. Allah arkadaşlar gerçek oyuncuya dayandık. Ama bu mallar bunlar niye gidiyor? O yüzden gidiyor. Bir dakika şu pompaların yerine alayım şu VSS'yi. Şöyle çıkayım. Abisi bayılmış. Tamam tamam adamı gördüm. Gördüm adamı.
Ha, adamı bayılttım. Adamı bayılttım. Adamı bayılttım arkadaşlar, bir dakika. Gerçek oyuncuyu bayılttım. Aha, ikinci oyuncu de oldu. İçeri git, iki. Abi oğlum burada çok güzel yaşam oluyor lan. Tam bileşimi aldım. O gerçek oyuncuyu bayıltmıştım arkadaşlar. Abi 3 tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. 3x takıyorum. Abi ya öf. Ya Siyana Polonya güzel ya dedim arkadaşlar. Bir baktım kötüye çıktı. Pompalı ya kanki ya. Oğlum neredesiniz? De çık lan karşıma çık. Adamsan çık lan. Adamsan çıkacaksın. Aha tamam çatıdan. Kalk abi ben olacak arkadaşlar. Gel lan buraya. Beni gördü adam arkadaşlar, bir dakika. Ben sıktım azıcık. Nasıl satayım? Adam nasıl vurdu lan? Adam bir vurdu arkadaşlar, benim canım yere düştü. Abi ya güzel silahlar çıktı da. Bir dakika kapıyı kapat. Lan adam bir sıktı. Oğlum. Sıkmasana lan. Arkadaşlar onun yüzünden küfür ettim ya. Hocam gelene geçene bu hemen. Adamlar beni gördü. Anasını satayım. Adam bir dakika. Nerede sıktığını göremedim arkadaşlar. Ulan. Ben bu Yasyana Polonya'nın gelmişine geçmişine geleceğine ve pekmezini. Aha. Aha iki kişi. İki kişi geliyor baba. İki kişi geliyor. Ananı satayım. Lan bomba attı.
Gelin lan bu ayak sizden mi korkacağım lan? Arkadaşlar sizden korkacağım dedim de arkadaşlar. Bir tanesini bayılttım. Allah da taksi yemeğe yedik. Bu ne ya? Arkadaşlar vallahi çok güzel oynadım. Efsane oynadım da. Bir dakika, bir tane gerçek oyuncuyu öldürmüştüm. Bir tane gerçek oyuncu bayıltmıştım. Hocam bu nasıl bir şey ya? Bir dakika şu uğursuz bebeği alayım arkadaşlar. Şöyle iki maç tamamlandı diyor arkadaşlar. Az önce maç yaptı ya. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Sonra videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar şimdi. Vallahi bugün iyi, iyi oynadık arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi şimdi arkadaşlar ben Yasnaya Polonya'ya atlamayacağım artık ya. Bir kere daha atlayayım arkadaşlar. Bak bu video üzerine 3 kere atlayayım. Tamam mı? Bu arkadaşlar bu son oynayışım. Bu son oynayışım. Bak arkadaşlar sizin için iki kere Yasnaya Polonya atladım. Bunda da Yasnaya Polonya atlayayım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Vallahi atlayacağım arkadaşlar. Şimdi bir kere daha Yasnaya Polonya'ya atlayacağım. Ama arkadaşlar güzel silah bulamamıştım. Onu diyorum. İkinci oyunculara iyi misin der misin? Gel lan buraya. Döveceğim oğlum seni. Gel gel. Gel gel seni döveceğim. Neredesin sen? Ya sen niye alta giyiyorsun ya? Bak boğulacaksın falan. Gel gel. Döveceğim seni ha. Bohta. <laughs> Bohta. Allah. Oy. Ağzı dün şey Allah öyle bir spor yaptım ki benim başım çok ağrıyor. Ay. Bugün de yapacağım. Arkadaşlar şimdi 81, 77, bıtı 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 yapıyorum. Aha Yasnaya Polonya'ya tam atladım arkadaşlar. Vallahi. Polonya mı? Evet. Yasnaya Polonya. Arkadaşlar ip önce atlayak gerçek oyuncu önce atlıyor bizden ya. Vallahi burada her şeyi tamamlayan arkadaşlar. Tamamlamazsak adamlar bizim gelmişimizin, geçmişimizin, geleceğimizin işte. Ay arkadaşlar adamlar bir de gerçek oyuncu bizi oynuyor. Az önce bir tanesini şansa arkadaşlar bir tanesini balkondan öldürdüm. Ama bir tanesini de bayılttım. O da bir şans arkadaşlar, öyle değil mi lan?
Allah'ım. Şurada bir silah çıksın. Çıktı lan. Çıktı. Evin içinde doyun valla. Hadi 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 hadi. Hadi. Bir seviye kask. Pompalı. İki seviye kask. Tamam, çok iyi, çok iyi. Polis zırhı iki seviye. Üst seviye tamam. Tabanca tamam. Anasını satayım tamam. Adam bomba atıyor baba. Baba kaç baba. Oğlum kaçıyorum ben ya. Yukarı çıkıyorum arkadaşlar ben. Yukarıdan daha iyi oluyorum ben. Aha M16 çıktı ya. Hocam niye M16 çıkıyor? Sinir oldum arkadaşlar ya. M16 çıkmasın ya. M16. M16 sinir oldum arkadaşlar çıka çıka ya. Arbalet. Hiç aldım diye arbalet. <laughs> Bir dakika bir dakika. Şu UMP'yi alsam bir dakika. UMP'yi alayım ben. Güzelce UMP'yi aldım arkadaşlar. 3x dürbünüm UMP'ye taktım. Tamam mı arkadaşlar? 25 şey. Mermisi olmasa arkadaşlar vallahi güzel oynayayım. Bir dakika, bir dakika. Şimdi yukarı kadar çıkarız. Yukarı kadar çıkacağız arkadaşlar, tamam mı? Çık yukarı kadar, çık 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 çık. Aa, bir dakika, çanta çıktı, iyi. O köme işte bu. Oh be, AKM çıktı. Arkadaşlar şimdi bizim işimiz tamam. Şimdi gerçek oyuncuya karşılık yapabiliriz ama arkadaşlar şimdi gerçek oyuncuyu öldürebilirim kolayca. İşte bu. 2 x buldum, tamam. İyi. İkisi iyi arkadaşlar. O kadar kötü bir şey değil. O işte bu. Tamam. Allah, şimdi şöyle bir şarjörümüzü değiştirelim. Şöyle al şunu. At. At takacı. At. Takaç ne bir şeymiş ya. 2x UMP'ye takalım. 3x'i AKM'ye takalım. Tamam. Şimdi loot'umu yaptım arkadaşlar. Valla UMP ile şey bana ya, UMP ile AKM güzel şey takımı var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birisi ateş ediyor, ona bakıyorum bir nerede olduğuna, o yüzden böyleyim. 2 al. Yazdım falan oldu arkadaşlar. Şimdi kimse yok mu? Abicim kimse yok mu? Ateş ediyorsunuz sonra ölüyorsunuz, hiçbir şey duyamıyoruz ya. Kertenkele işte bu. Lan bir zamanlar kertenkele vardı arkadaşlar, öyle değil mi ya? Vay be. Kertenkeleyi özlemişim arkadaşlar. Keşke ikinci sezonu gelsem. Arkadaşlar ikinci sezonu dediğim birinci sezon bitti, ikinci sezon galiba. İkinci sezon oldu mu ki? Bilmiyorum.
Şöyle çık ya buradan. Tam şu AKM mermilerini alayım. AKM mermileri bitmesin arkadaşlar. Tam şu yukarı çıkalım. Şöyle bakalım. AKM mermileri çok çıktı ha. Bombayı alak. Arkadaşlar adam bana az önce bomba attı. O yüzden bombalar lazım oluyor arkadaşlar işte. Bir yukarı daha çıkalım. Çık. Çık dostum çık. Çık dostum çık. Birisi var mı? Birisi var mı hocam? Kimse yok mu? Arkadaşlar siz bu tuzağı hiç yemeyin. Vallahi bu tuzağı yerseniz anlatayım arkadaşlar. Şimdi bunlar bir yere saklanıyor. Tamam mı? Sonra biz aşağı inince hemen taramaya başlıyor. Taramaya başlıyorlar. Niye arkadaşlar? Niye biz buradan göremiyoruz? Çünkü bunlar bize saklanıyor, sonra aşağı gelsinler diye taktik koyuyorlar bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu taktiği hiç yemeyin. Bak ben tek burada ben anlatacağım arkadaşlar, bakın şimdi. Bak mesela ben aşağı iniyorum. Tamam mı? Adamlar pusmuş böyle. Aşağı indim ben. Bir dakika. İndim şöyle. Bak şimdi iniyorum arkadaşlar. İndim. Ben şimdi şöyle şöyle gideyim. Şunu alayım. Bak şimdi. Şöyle bak hemen taramaya başlıyor bak böyle. Böyle arkadaşlar. Bunların taktiği böyle. Bak görüyor musunuz? Bak arkadaşlar benim taktiğim bak. Vallahi arkadaşlar gördünüz mü az önce? Adamlar nasıl sıktı? O arkadaşlar ben bu taktikle hiç yemem artık. Eskiden yiyordum bu taktikle, artık yemem. Görüyor musunuz? Bir yere pusmuş da bu. Hocam HGL. Nereden sürüyor hocam? Dağdan birisi bu. Buradan birisi bu. Bir dakika ne bir birisi yanıma geliyor ki. Keşke gelmese ki. Bakın arkadaşlar hemen aşağı indim ben, hemen bana almaya çıktılar. Gördünüz mü? Hocam çok tehlikeli yerlere geliyoruz. Allah'ınızı seversiniz. Hocam arkadaşlar siz videonun için bu yerlere geliyor. Bak bak benim yanıma geliyor. Ama göremiyorum arkadaşlar ya. Yakın geliyor arkadaşlar.
Bir dakika, sağlam geliyor. Kafasını hocacığım. Ya hadi bir ses çık ya. Hadi gel, hadi öldür beni gitsin artık. Gel lan. Yani öldüremez ki isterse. Hadi gel. Gel lan hadi. Hadi gel lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Bak bak zıpla zıplaya geliyor bak bak. Heygeliye bak bak. Arkadaşlar bak az önce dışarı çıktım. Hemen bana dalmaya gidiyorlar ya. Bunun arkadaşlar biz bak bu tarzda uyun. Vallahi tek bunu ben söylüyorum. Gerçek oyuncu değil mi diye. Aslında ya. Ya arkadaşlar bazen gerçek oyuncu da olabiliyor. Bunu ne ya? Hocam ne oluyor ya? Ya arkadaşlar boşuna şeyden çıktım. Vallahi arkadaşlar kim arıyor diye bir ana ne? Puh. La ben kim öldürdü? Ana ne? Hocam bari aşağı ne koyayım? Sonun geldi diyor bak bak bak. Bak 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 bir de kafama sokuyor bak bak. Terbiyesiz ya. Ya arkadaşlar o arayanı sövmek istiyorum vallahi. Vallahi sövmek istiyorum ya. O kim aradı belli değil arkadaşlar ya. Vallahi arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Bu videomu beğendiyseniz 3G yasyanı Polonya yaptı da 16 eksi yedim. Hadi herkese görüşürüz.